Şimdi arkadaşlar, köpek geliyor oradan. Tamam aslan, dur kızım, dur. Dur. Aslan delirmeye başladı. Allez-y, allez-y madame. C'est bon, c'est bon. Vous ne inquiétez pas madame. Elle est attachée. C'est bon Cayenne. C'est bon. <laughs> C'est bon Cayenne. C'est bon Cayenne. Aferin kızıma. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim. Benim akıllı kızım. Aferin kızıma benim. Kızım, sen bir devsin. Sen bir devsin. O senin rakibin olamaz. Güzel kızım benim. Arkadaşlar, çok deli bir köpek ya. Çok dominant bir köpek. Sert bir köpek. Yani hiçbir şeye eyvallahı yok maşallah. Yani karşısındaki değil o köpek aslan da olsa emin olun bu köpek kimseye geri vites yapmaz. Yani böyle bir karakteri, böyle bir yapısı var. Maşallah benim aslanımın. Güzel kızım benim. Tam bir dişi aslan bu. Bak kim o kızım, bir de orada var köpekler. He? Maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar fiziği, kalınlığı. Yani böyle kalın bir dişi köpek her zaman göremezsiniz arkadaşlar. Böyle sıradan bir köpek değil, sıra dışı. Karakteri de böyle. Maşallah öyle bir karakteri var ki bildiğiniz aslan. Sen başla almaya. Başladın mı? Gel. Kim oğlum? Sen mal ou femelle, madame?
C'est une femelle.
Ah d'accord. Ça c'est un mâle. Duman. Doucement, Duman. Doucement. Duman. Calme-toi, Duman. <laughs> Merci, madame. Bak şuna bak bak. Bak şuna bak. Bak bak bak. Gel bakayım, gel. Kara korktu kara.
Gel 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 gel. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel gel gel. Gel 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 gel. Gel çıkalım mı? Ha? Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım, gel. Kerata sen. Gel bakalım. Gel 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 gel. Tamam tamam. Tamam dur lan. Dur lan. Lan dur. Oğlum dur. Dur kerata sen. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Koş bakayım lan bu tarafa bir. Dur dur dur. Tamam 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 götüreceğim seni. Gezmeye götüreceğim oğlum. Tamam tamam. Gel gel gel. Ayaklarım tüm ıslandı ya. Gel duman. Gel bakayım dumanı. Gel bakayım dumanı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Dur lan dur lan. Dur lan dur lan dur. Dur dur. Dur. Bak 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 bak. Tamam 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 gel. Gel bakayım tamam gel. Gel. Dışarı çıkacağını anladığı için çok seviniyor kerata. Ha? Sevinçli misin lan? Sevinçli misin lan kerata? Koş bakayım bu tarafa lan. Koş bakayım. <laughs> Gel. Gel tamam. Tamam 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 tamam. Tamam götüreceğim seni. Gel tamam tamam gel. Çıkalım gel. Tamam. Tamam. Gel. Gel gel gel. Oğlum. Gel bak gel. Gel bak gel. Gel gel gel. Koş bakayım koş. Koş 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 koş. Gel bakalım gel. Gel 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 bırak gel. Gel.